Önemli bir hatırlatma. Bu bilgiler resmi değildir. Sadece kamera arkası görüntüler ve bölüm fotoğraflarından yola çıkarak yapılan yorumlardır. Alya, Cihan, Halis ve Fikriye. 23. bölümün son sahnesiyle ilgili önemli ipuçları ortaya çıktı. Kamera arkası görüntülerine baktığımızda, Alya'nın vurulma ihtimali konuşuluyor. Ancak bu kesin bir bilgi değil, sadece güçlü bir ihtimal. Görüntülerde Cihan'ın olay anında sahnede olduğu kesinleşmiş durumda. Alya konusunda ise net bir bilgi yok. Kamera arkasında, beyaz elbiseli birinin yere yığıldığı görülüyor. Peki bu kişi Alya mı yoksa Mine mi? Çünkü 23. bölümde hem Alya'nın hem de Mine'nin üzerinde beyaz elbise bulunuyor. Ayrıca bölüm fotoğraflarında Alya'nın gizlice merdivenlerden indiği bir sahne dikkat çekiyor. İhtimallerden biri şöyle. Halis, hapishaneden telefonla Fikriye'nin öldürülmesi için birine talimat veriyor. Fikriye'ye bir tuzak kuruluyor. Bu tuzağa düşen Fikriye'ye ateş açılacağı anda, Alya annesinin önüne atlayarak kurşunun ona isabet etmesine neden oluyor. 23. bölümün sonunda bu sahneyi izleyebiliriz. İkinci bir ihtimal ise şu. Kurulan tuzak Mine'ye kurulmuş olabilir ve vurulan kişi Mine olabilir.